Uzaktan sevfirim seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece O Öyle uzaktan sevfirim seni. Elini tutmadan, yüreğini dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden şu uçgunluk sevdalarına inat. Serserece değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sezan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber miraldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni. Öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, özmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dokulurken kelimelerim masum, beyaz bir kağıda seviyorum.